Orada küçük bir portal var uzakta. Allah! Hepsini topladım. Gömçürüyorum. Neymiş bunun özelliği? İpeksi dokunuş bir, kırılmazlık bir, verimlilik bir mi? O zaman bir dakika. Oya, çimen toprağı direkt alabiliyorum. Aa, çimen direkt alabiliyor muyum? Hayır. Köy bulmam gerek. Nasıl? Sandığı direkt alabiliyoruz. Zaten sandığı direkt alıyoruz. Lava giriyor. Suya girince sönmüyorum ki. Allah. Allah sen büyüksün yarabbim. Bir köy bulmalıyım. Hı. Neydi bunun özellikleri? Verimlilik 4. Kırılmazlık 3. Verimlilik 4 mü? Verimlilik 4 ne ya? Verimlilik 4 mü? Bir dakika, bir dakika. Kırılmazlık 3, ipeksi dokunuş 1, verimlilik 4. Oha! Şimdi verimlilik 4 ile ben bunu vursam verecek mi bana yani bir şey? Hayır, öyle bir şey yok. Benim servet olduğu zaman veriyor çok fazla. Bir köy arıyorum. Seed'ini buldum arkadaşlar. Ama nerede olduğunu bulamıyorum köyün. Portal buradaysa portalın yakınlarında bir yerde olması lazım. Dağların orada bir yerde olması lazım. Çünkü dağ köyü diye. Small işte öyle bir şeydi. Dağla ilgili bir şey. Small Dağ Village. İşte öyle bir şeydi. Small Mountain Village. Bakın burada bal kabakları var. Makasla bunları şey yapabiliriz.
Bir tane aldım. Çünkü bir tane golem yapabilirim ancak. Burada bir dağda bir köy olması gerek uzakta. O köy bizim olması gerek. Arkadaşlar bulamıyorum ya. Ana dondu. Arkadaşlar bazen donabiliyor. Üzgünüm. Oyunun başlangıcında tabii ki de odun kırmamız gerek. Hayır. Topraktan bir kule yapmamız gerek. Bir tane yaptık. Crafting table. Crafting table. Şuraya şunu koy. Şunu aç. Şunları çevir. Şunları çabuk yap. Balkabağından kılıç oluyor mu? Ben olmuyor diye biliyorum da. Kazma bir balta. Ben kaçar. Özür dilerim <laughs> ağaçlarla işkence ettiğim için. Sana da özür dilerim. Çaba sana işkence ediyorum ya. Paluk. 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 Paluklar buraya gel. Paluk. Paluk buraya gel. Paluk vereceğim. Buraya gel paluk. Seed ararken ben. Paluk. Öleceksin paluk. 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 Aç lan bu. Tahta balta. 3. Ben 4 canı var. Galiba 4 canları var. 5 canları da olabilir. Ya da 6, hiç bilmiyorum. Aldım ben o balığı. Almış. Su altı craft istiyorsanız yorumlara 1000 yazın arkadaşlar. Yorumlara 1000 yazın. Yorumlara 1000 yazarsanız o kadar sevinirim ki beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ya ben yine aynı yere geldim. Normalde oynuyorum bu arada arkadaşlar. Hep çok kolayda oynardım ama.
Sandık nerede? Sandığı açtık biz zaten. Ne gerek varsa sandığa. Ha, sandığı aldım ben. Elimde. Arkadaşlar ben çok mual bir şey yapmıyorum şu an. <coughs> Tahta kazmayla ağlayan obsidiyeni kırmaya çalışıyorum. Ağlayan obsidyen olmasa da normal obsidyen olsa da yine bir şey fark etmeyecek. Dağlı bir yere gitmem gerek. Düz bir alan değil. Ama burası ne kadar düz. Fatih beynine kötü şeyleri verme. 3, 6. Toplayın bakayım çocuklar. 3 artı 3 kaç eder? 6. Her şeyi ben mi söylemek zorundayım? Paltı. Çapaya biraz daha işkence edelim. Bir dakika, toprak var bunda, dur. Çimen toprak almamız gerek. 3 tane var. Balık, balık. Dünyada gezeriz. Ben hala uçmaya çalışıyorum ya. Sonra moddayım. Aman kalite veda alabilirim. Nek. Bana bak, sana bir soru soracağım. Bu video kaç like gelsin? 30. Aferin git. Tamam, 8 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoya 30 like bekliyorum. Çok mu bekledim ya? Hiç beni takip etmezsiniz aslında ama. Olamaz. Balkabaklar buraya gelin. Siz bana yol gösterecek. Sesinizi baksam mı? Paluk. Paluk. Demek ki buradan gitmemizi istiyor. Ne yapıyorum ben ya? La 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 la. Allah.
Paluk abi neredesin? Paluk. Ne yaparsın? E abi nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Çıkıyorum ben burada. <laughs> Çok tehlikeli gözüküyor. Hemen bir tane ağaç kırmam lazım. Biraz kontrol zorluğum var arkadaşlar. Ne kadar güzel gözüküyor lan yatak. Allah git zombi. Zombi git. Dokunuşunu öldürürüm seni. Allah baltayla öldüreyim bunu ipeksi dokunuş. Allah belanı verdi zombi. Şuraya altına bu çekebiliyor muyuz? Hayır çekemiyoruz. Tohum var mı elinde tohum? Bu ne be? Sarmaşık mı? Sarmaşık Game of 0'da alınıyor mu? Bak bak tohum aldım bir. Evet. Bal kabağı tohumunu buraya yapacağım. Yerine göre. Burası artık benim evim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar mıydı? Hayır tabii ki de. Ben videoları durdurmam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
GPX 9 vardı onda. Ben ne kadar bir malım ya. Ben nasıl bir malım? Bir dakika, bütün eşyalarımı bunun içine koyacağım. Kırdığımda ne olacak çok merak ediyorum. Oh, bomba gibi patladı, her şey etrafa dağıldı. Büyüsene. Niye büyümüyorsun? Niye? Hadi. Büyü, büyü. Bana ne büyüyeceksin? Büyü. Sen de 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 büyü. Büyü. Büyümezseniz üzerinize zıplarım. Abi o zaman hiç büyüyemeyiz. Niye sizin içinizden bir şey çıkmıyor? Heh, şöyle. Bunu da nasıl aldık aslında ya? Miş yapraklar. Püh. Şuraya gir. Deliği tuttur. Deliği tuttur. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı ve bildirimleri açmamayı, bana kanalıma abone olmamayı unutmayın. Ve yorum yazmamayı unutmayın. Görüşürüz.